Aynı insanlar gibi kendilerini korumaya alıyor.
Ela sağa doğru çevir. Sağ tarafta adalar var.
Nasıl? Bu alanda tilki, çakal, yırtıcı kuşlar var.
Görüyor musun? Orada da var.
Orada kendilerini daha güvenli hissediyorlar.
Bak orada tam ortada.
Çünkü buradaki hayvanlar, tilki, çakallar da bunlarla besleniyor.
Gördün mü?
Çünkü doğada hiçbir şey vermiyorsun zaten.
Evet.
Kızılırmak mı?
Aha. Şu tarafa dökülüyor Karadeniz'e. Sağ tarafa.
Yani burası bir hayvanat bahçesi gibi değil yani kapalı alan gibi değil.
Kuşlar çok yakından hay bunu kafana takar şimdi güneş geçir.
Burası tamamen doğalda.
Hadi. Hayır.
Yani alan çok büyük bakın. 56 bin hektar diyorum. 560.
Hadi Ela diğer insanlar da baksın. Çok bakma kızım.
Size aldığım kapı Bafra Sinop'tan
Gel.
Geçen kaplumbağaya bak.
gelenlere yakın. Diğer kapı gideceğimiz kapı da Samsun sahilden gelenlere yakın olan. Bu iskele şurada durduğumuz iskele 3,5 kilometre yürüyüş alanı gidiyor.
Ha.
Yoldan 400 metre uzaklaşıyor. Oraya kadar gideceğiz. Bunun ucuna çıkacağız.
Aşkım şu alan buraya çek. Bizim için önemli.
Hı hı. Aynen.
Leyla abi gelsene aşkım. Sivas'ta Kızılırmak, Kızılırmak şu bizim. Şu denizin, Karadeniz'in işte bizim ülkemizin Samsun. Bizim Kızılırmak. Buraya bu karışıyor bitiyor.
Aynen. Tam buradan dökülüyor
Bitiyor için.
Gördüğünüz burada
Kızılırmak.
Bak burası önemli bizim için.
Ha, martı.
Sivas'ta diyor Ela.
Tamamen sazlık alanı.
Çantayı bak Ela oraya koy. Gel kızım.
Çok da uzaklaşmadık ha.
Ela şu Kızılırmak.
İçeriye buraları gördüğünüz sazlık alanları var. Tabii yabani kuşlar bunlar da yani.
Baba Sivas'ta doğru diyeceğim. Bafra'da bitiyor dedi.
Ama biz bile çok rahatsız etmiyor tabii ki.
Ha şimdi Bafra bura. O yüzden buraya gel.
Bafra batı mı?
Bu kadar olacak yani.
Bafra şey Ela, Samsun'un ilçesi aşkım.
Bak ağzında av var işte.
Bafra Sivas'tayken doğu oluyor ama Bafra'dayken batı mı oluyor?
Kuzey aşkım.
Battığı yer, yön değil başım.
Yukarısı.
Irmağın sona erdiği yer.
Yo Bafra nereye? Kuzey mi? Nereye düşüyor?
He.
Burası kuzey.
Burası Türkiye'de.
Kuzey Ela.
Anladım.
Kuzey.
Gelin bu tarafa bakalım kuşlara.
Neymiş ya? Bak burası bizim için.
Bakın şu karşıda iki tane kuş var.
Fotoğraf çek.
Mesela tabelalarda görmüşsünüz.
Ama rengi hiç kızına benzemiyor
Devasa bir
Burası önemli Ela.
baba.
Buranın fotoğrafını çek.
Baba rengi hiç kızına benzemiyor gerçekten.
İşte gördüğünüz var.
Biz asıl bunun için geldik aşkım.
Şapkalı bakın.
Sivas'ta Kızılırmak diye geldik. Bak burası Kızılırmak ya.
Evet, martı.
Sivas'taki su buraya geliyor.
İşte Kızılırmak Eylül sonu bu.
Düşünebiliyor musun?
Aha battı bak kuşum bir.
Sonu bu. Ne?
Suyun içine battı Eylül. Karabatak mı batak.
Ne? Kuş mu geldi?
He, bak şimdi oradan çıkacak bak.
Ha bak.
Balık için
Karabatak.
Gerçek mi?
daldı oraya. Kim bilir nereden çıkacak.
Ya.
Dur bakalım.
Dalıyor birden çıkıyor ha.
Aha bak çıktı orada. Ağzına balık var.
Aa evet evet evet, ağzına balık var Ela.
Ağzına balık var. Bak bak bak.
Balığı alıp çıktı.
Gördün mü ağzındaki balığı? Balığı da yakaladı.
Gördün mü?
Bir dalıyor Eylül. Balığı yakalayıp geri çıkıyor.
Aşkım Kızılırmak suyu ne kadar pis ya. Baksana şu denize bak bir de şuna.
Orayı kapatmışlar.
Baba şu bence karabatak.
Denizi tabi burası şimdi tatlı su.
Niye aşkım kapatıyorlar?
Denizden buraya kesinlikle
Nasıl batıyor? Hani batmıyor.
Deniz bu tarafa gelmesin diye.
şöyle baktığınız zaman deniz
Ha, hedef Kızılırmak gitmesin be.
Baba bence o karabatak.
burada yüksek görünür. Ama şu anda aynı seviyedeler. Bu sular çok yağmur yağdığında Bafra Ovası'nı bilirsiniz belki. Tarım bölgesi olduğu için Tarım bölgelerini su basmasın diye su çok yağmur yağdığında tabii su ölçüm cihazları var şuralarda. Buraya denize bağlanıyor.
Oradaki yığınların amacı ne? Orada kum yığınları var.
Onu deniz dalgası yiyor işte. Su akarken
Irmağın önünü kesmiyor mu?
ırmak değil burası.
Burası ırmak değil mi?
Değil.
Kızılırmak.
Kızılırmak Bafra'nın tam ortasından geçiyor.
Kızılırmak değil mi? Evet.
Burası sadece tatlı suyla tuzlu suyun birleştiği yer. Kızılırmak Sivas'tan doğuyor 1355 kilometre yol kat ederek
Dağılıyor, yayılıyor mu? Biz Sivaslıyız. Sivas'tan geliyoruz biz.
işte Kızıl Dağlar'dan doğuyor 1355 kilometre Bafra'nın ortasından geçiyor.
Aha, Zara Kızıl'da.
Karadeniz'de buluşuyor.
İşte buluşma noktası dağılıp mı buluşuyor?
Hı.
Hani belli bir nokta yok mu tek?
Yok yok. Daha bir belli noktadan akıyor.
Parça parça. O nokta nerede?
İşte o deltadan 20 kilometre uzakta.
Ha, uzakta, anladım.
Evet.
Biz de burası zannettik.
Şimdi Kızılırmak zaten ismini nereden alıyoruz?
Burası hani siz dediniz ya tatlı suyla deniz birleşimi.
İşte Sivas'ın Kızıl Dağları'ndan
Kızıldağ'da.
Ha, Kızıl'da evet.
alıyor burası. Alüminyonları toprakları taşıyarak, denizi doldurarak bu kara parçasını oluşturmuş.
Hı hı.
Yani delta oradaki alüminyonları toprakları taşıyarak bu delta oluşmuş.
Hı hı.
Tabi oluşumu bunun tam tarih veremiyorlar yani ama 4000 ile 10.000 yıl arasında oluştuğu söylüyor.
Tabii tabii. Evet.
Şimdi bu delta kesinlikle bir daha büyümeyecek, ufalacak.
Decathlon'da neden
Niye?
Neydi? Burada delta mı var aşkım?
Önünde 9 tane baraj var.
Yok.
Barajları dolduruyor artık.
Aynen o şeyler taşıdığı alüvyonlar falan orada.
Evet. 9 tane baraj var önünde.
Doğru.
Çocuklar baraj var.
Hı hı. Barajlarda birikiyor şey.
Anne bak. Sana yeni bir şey yap.
Mısır mı aşkım? Hani
Yok bunlar sazlık aşkım ya. Bunlar vahşi otlar.
mısır.
Ha? Yok. Mısır değil. Mısır burada ne olacak?
Şey pirinç.
Biz de bura zannettik. Bura değilmiş ya. Bura genel.
Aşkım o kadar söyledik.
Evet, hareket edelim.
Dağıldığı yer.
İleride molamız var yine.
Hadi.